Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hayvanları çalışıyoruz.
Ne yapacağız Mücahid? Çok heyecanlandım.
Bizim babaya soracağız.
Efendim?
Bizim babaya soracağız.
Bugün babaya soracağız. Bugün bana soracak Mücahid hayvanları. Çok sevdiği bir oyun var. Şimdi onu oynayacağız arkadaşlar. Hayvanın özelliklerini bana söyleyecek. Ben bilemezsem nasıl ses çıkarır diye söyleyeceğim. O da söyleyecek seslerini bu şekilde bir oyun oynayacağız. Amaç yine Mücahid'i konuşturmak tabii ki. Hala K harfinde, G harfinde problem var. Ama çok şükür iletişimi çok rahat kurabiliyoruz. Ben hazırım oğlum.
Ne?
Ben hazırım.
Dur.
Hayvan mı yiyorsun? Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Yaptın onu. Hadi bakalım anlat.
Ben bir bakalım ben neyim? Ben çok bir çirkin hayvanım. Ben bir tata yapayım, çiş yapayım.
Çirkin bir hayvan domuz mu?
Evet, damdu, lacı.
Evet, tamam. Evet. Başka?
Ben bir fındık diyeyim. Ben bir, evet.
Fındık. Nerede yaşarsın peki?
Bir suda yaşarım.
Suda mı? Sincap mı? Sincap suda yaşamaz. Neden öyle dedin? Sincap nerede yaşıyordu?
Nerede?
Ağaçlarda.
Başta.
Evet.
Şuraya diyebilir. Başta ağaca çıkabilir.
Evet, ağaca da çıkabilir.
Şurada da şurada atabilir.
<laughs> Bekliyorum, devam et.
Su içebilir.
Su içebilir tabii ki. Sincaplar çok su içiyor.
Ben bir miyavlarım. Bir bakalım ben neyim?
Miyavlarsın. Ne seversin peki?
Süt.
Süt seversin. Sen bir kedisin.
Evet.
Kedi ver buraya koyalım. Evet. Sırada hangi hayvan var? Çok merak ettim. Böyle oynuyoruz işte. Hem hayvanları öğrenmiş oluyoruz.
Ben bir toşayım. Ben bir avayım. Bir bakalım ben neyim?
Ne yersin, ne seversin?
Kemik.
Kemik. Başka insanların?
İnsanların dostu.
İnsanların dostusun. Depremde hayat kurtarıyorsun değil mi?
Evet.
Sen o zaman köpeksin.
Evet.
Doğru, köpek.
Ben bir ama arkadaşlar göstermem bunu.
Göstermeyeyim mi? Görebilirler oğlum, sorun yok. Merak ediyorlar.
Ben hayvanım. Ben bir çok uzunum.
Çok uzunsun.
Ben büyük.
Rüzgar başlarım.
Ne yaparsın?
Rüzgar başlarım ben. Benim kafam çok uzun.
Kafası çok uzun bir hayvan. Zürafa galiba.
Evet.
Doğru. Nerede yaşıyor?
Ağaçlarda.
Ormanda.
Ormanda.
Ağaçların yapraklarını yiyor.
Ben bir şurada yaşayayım. Ben diyeyim.
Suda yaşarsın ve vak vak dersin.
Evet, bir uçayım.
Ördeksin o zaman. Ördeksin.
Ördek.
Hem de uçuyorsun.
Tabii.
Hem suda yaşıyorsun, hem karada yürüyorsun, hem de uçuyorsun.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ördek. Güzel. Evet.
Ben bir A, I, I, E, S çıkarım. Bir bakalım ben neyim?
A, I, A, I ses çıkarırsın. Eşya taşırsın değil mi? İnsanlara yardım edersin.
<coughs>
Hapşurdun mu?
Evet.
Ne diyecektik? Efendim? Biraz bağırarak söyle.
Niye?
Elhamdülillah de.
Niye?
<laughs> Tamam, sessiz söyle. Nerede yaşarsın? Merak ettim.
Nerede yaşardı ya?
Köylerde.
Köylerde.
<laughs> Eşek. Doğru. Sırada hangisi var?
Evet.
Ben bakmıyorum.
Ben bir çok ciddiyim.
Oo, kükrersin.
İnsanların dostum.
İnsanların dostu mu?
Hı?
Hayır, köpek de o. Aslan insanların dostu değildir. <laughs> Aslan mı? Evet, bu bir aslan. Sırada ne var oğlum?
Hı. Zıplayayım, zıplayayım, bir bakalım ben neyim?
Zıplarsın. Tavşansın o zaman.
Evet.
Bir de kulakları neydi tavşanın?
Uzundur.
Uzundur kulakları tavşanların.
Ben bir daha uzundur tuvaletteyim. Bir bakalım ben neyim?
Bir daha uzun. O da tavşan o zaman.
Evet, bir tavşan.
Ha, biri büyük, biri küçük tavşan. Evet, iki tane tavşan varmış hayvanların içinde. Bunlar magnet arkadaşlar. Nereden aldığımızı hatırlamıyorum. Çok güzel, sevdiği oyuncaklarından.
Ben şurada yaşayayım. Ben çok titiyim, bir totuğum vardır.
Suda yaşarsın.
Hı? Totuğum vardır.
Kabuğun mu?
Evet.
Kıskaç mı? Anlamadım.
Sütler vardı.
<laughs> Kıskacı söyleyemiyor işte. Kıskaç.
Sütlerim vardı.
<laughs> Söyleyemiyor. Yengeç misin?
Evet.
Yengeç kıskaçları vardır.
Ben bir böyle başlarım. Ben bir köpek balığı bir dişlerim vardır.
Köpek balığı gibi dişlerin var. Suda mı yaşıyorsun?
Evet.
Peki büyük müsün, biraz küçük mü?
Çok büyük.
Çok büyük, en büyüğü mü?
Evet.
O zaman balinadır.
Boynu evet. Boynu.
Evet, balina. Suda yaşayan en büyük hayvanlardandır değil mi balina?
Evet.
Bakalım neler kaldı.
Ben bir iyi taşıyım. Tıt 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 diyeyim bir de.
Dede dık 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 dersin.
Ben bir insanların dostum.
İnsanların dostu, insanlara yardım edersin değil mi? Eşya taşır mısın?
Evet.
O zaman atsın sen.
Evet.
Bu bir at.
Ben bir tavukların babasıyım. Bir bakalım ben kümesteyim. Bir bakalım ben neyim?
Nerede yaşarsın?
Kümeste yaşarım. Bir...
Kümeste. Acaba nasıl ses çıkarıyorsun? O zaman horoz.
Evet.
Doğru, bu da bir horoz. Tavukların babası.
Ben bir büyük hayvanım. Hortumum vardır.
Karadaki en büyük hayvan mı?
Evet.
Onun sesi nasıldı?
Oo!
Vuu diye ses çıkarıyor. O zaman bu bir fil.
Evet.
Doğru.
Dur.
Durdum. <laughs> Ayvasını da yiyor bu arada. Dün ayva getirdim Mücahit'e. Dedesinin yetiştirdiği ayvalardan çok seviyor Mücahit ayvayı. Evet Mücahit, kaç tane kalmış hayvanımız? Çok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane hayvanımız kaldı arkadaşlar. Hadi bitirelim. Çok merak ettim. Neler var acaba?
Ben bir şey severim. Bir bakalım ben neyim?
Süt mü sağarsın?
Hı?
İnsanlar mı senden süt sağar yoksa?
İnsanlar.
İnsanlara süt veriyorsun.
Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Tüylerim vardı benim.
Tüylerin.
Hı.
Ha, yün de veriyorsun o zaman sen.
Evet.
Baş harfi ne?
Torun.
<laughs> Baş harfi koyun. Koyunsun o zaman.
Evet.
Baş harfi koyun. Baş harfi koyun değil oğlum. Baş harfi ne?
Hı.
K. Evet. Nasıl ses çıkarıyor bir de onu söyle.
Ben bir möğe çıktım. Ben bir
Nerede yaşarsın?
ben bir möğüm. Bir bakalım ben neyim?
Bilmiyorum. Nerede yaşarsın?
Tavada.
Efendim?
Tavada.
Havada mı?
Ay tavada.
Tavada. Ne tavası oğlum?
Ay tavada. Tavada.
Tava.
Ay tavada.
Anlamadım.
Tavada.
Nerede yaşıyorsun?
Tavada.
Karada.
Evet.
Karada. Karada diyormuş. Çiftlikte oğlum, o çiftlikte yaşıyordu.
Çiftlikte yaşıyor.
Evet, çiftlikte ve süt veriyor.
Evet.
Nasıl ses çıkarıyor?
Mö.
O zaman inek.
Evet.
Doğru.
Ben bir insanların dostum.
Nerede yaşıyorsun?
Suda.
Suda yaşayan insanların dostuysa Yunus'tur o.
Yunus balığı.
Yunus balığı çok güzel. Evet.
Ben bir avatlarım uzundu, bacaklarım uzundu.
Bacakları uzun.
Bir bakalım ben neyim?
Nerede yaşıyorsun?
Dede.
Efendim?
Dede.
Çölde.
Çölde.
Deve.
Deve, evet.
Doğru.
Ben bir şey severim. İnsanlar şişer bana.
Nerede yaşıyorsun? Be, ses çıkarıyorsun. Keçisin sen.
Evet.
Doğru. Son iki tane kaldı. Bitiyor.
Bir tane bir ısırmaz, bir suda ısır, bir de şöyle söyleyiver.
Kaplumbağa mı?
Evet.
Evet. Su kaplumbağası.
Ben bir fuya bastırayım. Ben bir suda ısırayım.
Fla başlıyor. Suda yaşıyor.
Ben bir suya attım.
Suya atlıyor. Bir de nereye çıkıyor? Bir yere çıkıyordu onlar. Sudan nereye çıkıyordu?
Buzda.
Buzlara çıkıyordu. Baş harfi fok balığı.
Evet.
Ve bitti. Aferin sana oğlum. İşte kaç tane? 30 taneye yakın hayvanı bitirdik. 20 küsür. Bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Yine amaç Mücahid'i konuşturmak, iletişim kurmak gayet güzel. Hatta başlamadan önce çalışırken şarjı bitmişti. Bataryasının şarjı bitince hemen söyledi. Baba şarjım bitti dedi. Değiştirdik şarjını. Kimlere selam gönderecektik? Bizden selam bekleyenler var. Sercan abiye gönderelim mi?
Evet.
Sercan abiye gönder hadi. Hani sana bir sürü şeyler almıştı hastaneye geldiğinde. Hatırladın mı?
Tamam.
Hatırlamadın. Görsen hatırlarsın. Sercan abiye çok seviyorum de hadi.
Sercan abi çok seviyorum.
Seni çok seviyorum de el salla.
Seni çok seviyorum.
Bir de Hayrun İsa'ya gönderelim değil mi selam? O da izliyormuş. Avusturya'dan Hayrun İsa seni sürekli izliyormuş.
Aynen.
Söyler misin Hayrun İsa abla?
Aynen abla.
Seni
Seni çok seviyorum.
el salla. Evet, buradan selamlarımızı da gönderelim arkadaşlar. Biz çalışmaya devam edelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de Mücahit söylesin mi? Ayvayı aldı ağzına. Çok seviyor ayvayı. Ders yaparken bile ayvayı yiyor. Hadi hoşça kalın diyelim, kapatalım oğlum. Demeyecek misin? Ben ağzında bir şey var.
Ağzım ağladım.
<laughs> Ağzın ağrıdı. Ayva yersen ağrır oğlum. Ayva sert bir şey. Hadi hoşça kalın de kapatıyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir de unuttun mu?
Evet.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.